Dünyanın en ünlü çilingirleri İstanbul'da buluştu. Özel maymuncuklarla şov yapan çilingirler üç saniyede en güvenli otokilidini, üç dakikada da şifreli para kasasını açıyor. İşte dünyanın en hızlı çilingirleri.
İstanbul Anahtarcılar ve Çilingirciler Odası dünyanın en ünlü çilingirlerini İstanbul'da buluşturdu.
Şov yapma. Bir şimdi ya. Şov yapma.
Adolf Bandit düzenlenen eğitim ve teknoloji seminerine Almanya'dan katıldı.
Benim. Şov yapma da şey yoktur kardeşim.
Onun ilgi alanı para kasaları. Bandit dünyanın en büyük maymuncuk üreticisi. Öyle ki koca para kasasını geliştirdiği bu cihazla üç dakika içinde açmayı başardı. Onun için bu bir çocuk oyuncağı. Bandit dünya çapında bir çilingir. Tayland kralının şifresi unutulan kasasını bile o açmış. Ama bunun için yedi saat harcamış. Seminer öncesi çilingirler tüm maharetlerini ortaya koydu. Bu aletin adı Küçük Joe. Küçük Joe'nun açamayacağı hiçbir araba kapısı yok. Bunun için sadece üç saniye yetiyor. En sağlam kapılar bile çilingirler tarafından birkaç dakika gibi kısa bir sürede açılabiliyor. Tabii bunlar karşısında ister istemez insanın aklına şu soru geliyor. Bu aletler ya kötü niyetli kişilerin eline geçerse? Ama aslında bu o kadar da kolay değil. Hepsinin bir seri numarası var ve çilingirlerden başka hiç kimseye satılmıyor.
El-Kaide davasında duruşma maratonu bugün sona erdi. Duruşmalar